Bu videoyu izleyen on sekiz yaşından küçük birileri varsa ya da e, çocuğu olan ebeveynler varsa yapmak istediğim bir uyarı. Bu videoda paylaştığım her şey kendi deneyimlerimi kapsamakta. O yüzden hani bunu genellemeyin hiçbir şekilde ve eğer sosyal medya üzerinden birileriyle konuşuyorsanız veya birileriyle konuşmak istiyorsanız, bir online arkadaşlığınız olmasını istiyorsanız lütfen bunu ebeveynlerinizin gözetimi altında yapın. Ve hani videoda da izlediğinizde ben de bunu aynı şekilde yaptığımı dile getiriyorum. Ve o yüzden kesinlikle sadece bunu tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde sosyal medyada hiç kimseye güvenmeyin. Birilerine bilgilerinizi vermeyin, paylaşmayın ve hiçbir şekilde insanlara güvenmeyin. Videoya geçebilirsiniz. Hi, nasılsınız? Tam üç gündür sürekli ama sürekli yağmur yağıyordu ve bugün ilk defa güneş açtı. O yüzden ben de video çekiyorum. Ve uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Ama siz bundan bağımsız bir şey dinleyeceksiniz benden. Ben Genshin oynayacağım. O kadar uzun zamandır Genshin oynamıyorum ki. Hani en son ne zaman girdiğimi hatırlamıyorum bile. Ve siz benden bu sırada benim <laughs> bazı anılarımı dinleyeceksiniz. Geçenlerde benim on yıl önce tanıştığım ve sosyal medya aracılığıyla tanıştığımız online arkadaşlarımla birlikte tekrardan böyle bir reunion, hani tekrardan bir toplanma yaşayıp hani online olarak o zamanki bizim bir araya gelme, birbirimizi tanıma sebebimiz olan işte bir dizi üzerinden işte o diziyi tekrardan izleyerek, sahnelerini izleyerek vesaire falan filan böyle bir etkinlik yaptık. Sonrasında bu konuyu sizinle de konuşmak istediğimi fark ettim. Bu konu hakkında konuşmak istediğimi fark ettim daha doğrusu. Çünkü hani çok fazla insana garip gelen ve özellikle benim kendi çevremde bunu birilerine söylediğimde değişik bulduğu, e, sosyal medyadan tanışıp arkadaş olmak, online arkadaşlıklar vesaire falan filan. Bu konu hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyorum ve kendi deneyimlerimi paylaşmak istiyorum bu konuda. Uuu, bok gibi bir yer. Natlan'dan nefret ediyorum gerçekten ya. Çok kötü bir yer. O yüzden oynamıyorum bence ben burayı ya. Hiç sevmedim burayı ben. Konudan bağımsız. <laughs> Her neyse. Şimdi bundan on yıl önce on üç on dört yaşlarındayken ben ilk sosyal medya kullanmaya başladım. İlk Twitter kullandım. Hani sonradan Instagram açtım. on beş, on beş on altı yaşındayken Instagram açtım herhalde.
O zamanlar açtığımda e, sosyal medyayı izlediğim bir tane dizi vardı ve onun oradaki işte paylaşımları vesaire falan takip ediyordum. Fan hesaplarını falan filan takip ediyorum. Ama kendim bir fan hesabı olarak bunu yapmıyorum. Sonrasında şeyi fark ettim. Oradaki insanların birbirleriyle tanımadan birbirini iletişim kurduklarını fark ettim. Yani bu şey konusunda hani o izledikleri şeyler açısından sohbet ettiklerini falan filan ve ben hayatımda her zaman bunun açlığını çeken bir insandım. Beni biraz az çok tanıyorsunuzdur yani. Ben sevdiğim şeyler hakkında konuşmayı çok severim. İnanılmaz severim yani. Okuduğum bir şeyi, izlediğim bir şey hakkında oturup saatlerce konuşabilirim. Günlerce konuşabilirim hatta. Ve o zamanlar bunun eksikliğini hissettiğimi fark ettim. Ve bunun eksikliğini hissetmişken ve böyle de bir ortam bulmuşken dedim ki ben neden bu insanlarla konuşmuyorum? Ondan sonra işte ilk başta insanların attığı tweetlere vesaire filan yanıt veriyordum. Bir şeyler yapıyordum. Sonrasında bir gün birine D M mi attığım bir şey yaptım sanırım. Orada tanıştığım bir insanla. Bu arada o insanla şu an hala konuşup ettiğim birisi yani. Hala görüştüğüm bir insan. on yıl önce o sosyal medyada ilk defa mesaj attığım insanla şu an hala görüşüyorum. Neyse sonrasında konuştukça konuştukça vesaire o bana böyle şeyden bahsetti. Hani böyle bir gruplarının olduğunu, Instagram'da hani sohbet, Instagram'lardan çıktı. Twitter'da hani sohbet ettiklerini vesaire falan filan böyle bir şeyin olduğunu söyledi. Sohbet grubunun olduğunu söyledi ve işte oraya gelip gelmeyeceğimi falan filan sormuştu. Neyse sonra oraya katıldım, ettim. Orada insanlarla tanıştım ve ilk başta aşırı gergindim. İnanılmaz gergindim. Çünkü hayatımda ilk defa hiç tanımadığım insanlarla sohbet edeceğim bir ortam var. Ve hani evet ortak konuşacağım bir şeyler var ama hiçbiriniz birbirinizin hayatından bir şeyler bilmiyorsunuz. Ve bilmek zorunda da değilsiniz. Galiba beni en çok memnun eden şeylerden başta buydu. Hani hiçbir şey söylemek zorunda değilsiniz birbirinize hayatınızla ilgili. Hiçbir bilgi vermek zorunda değilsiniz. Hiçbir şekilde hani zaten kendi adlarınızla da tanışmak zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. Ama konuşmak istediğin şey hakkında konuşacaksın ve bitecek yani. Bu kadar basit. O yüzden aşırı şeydim böyle çok yükseldim bu olaya. Ondan sonra işte bayağı bir insanlarla tanıştım, ettim falan filan. Bir noktada şunu hissediyorum. Hani ben o insanlarla konuşuyorum, ediyorum. İşte belli bir sohbet ortamı oluştu. Artık hani şey de giriyor bir noktadan sonra. Klasik işte bu sadece konuştuğun o şeyin dışına da çıkıyorsunuz ve bir arkadaş ortamı oluşturduğunuz için normal arkadaşlarınızla nasıl iletişim kuruyorsanız, neler paylaşıyorsanız onlarla da paylaşmaya başlıyorsunuz. Ama bu noktada o zamanlar tabii ki de hani daha on beş yaşında, hani on dört on beş yaşında birisi olduğum için böyle bir durumda tanımadığın insanlara güven problemi olabiliyor.
Ki bu çok normal. Özellikle hani yaşadığımız ortamda ve gördüğümüz o haberlerde duyduğumuz şeylerde falan filan hani insanların kandırılması ve başlarına bir şey gelmesi hani çok yüksek bir ihtimal. O yüzden başta yaptığım uyarıdan da anlayacağınız üzere ben de kendim o zamanlar bu tarz şeyleri tek başıma yükünü kaldırabilecek ya da bir şeyleri yanlış yapabilecek bir yaşta ya da yanlış anlayabilecek bir yaşta olduğum için ben ilk başta bunu abime söylemiştim. Böyle böyle bir şey olduğunu ve ben o insanlarla sohbet ettiğimi, hani onun bilgisi altında bunu yapmak istedim. Ve hani onun fikrini de almak istedim. Çünkü çok gergindim <laughs> yani bunu yaparken. Ben saf birisiyim, çocuğum yani o zaman baktığınızda. Çok küçüğüm ve hani bir şeyleri yanlış anlayabilirim, bir şeyleri yanlış yapabilirim vesaire. Ben şu an şeye mi gidiyorum? Yo. Burada yol var mı? Yoksa burası şey mi? Neyse sonra abime söylemiştim ve abim o zaman işte bana hani onun gözetimi altında tabii hani mesajlaşmaları vesaire okutmak anlamında değil ama hani yanlış bir şey hissedersem veya hani olması gerekmeyecek bir şey olursa vesaire falan hani onu bilgilendirmem gerektiğini, hani onun dışında işte kişisel bilgilerimi vesaire falan filan vermememi, onun dışında da görüşebileceğimi falan filan söylemişti ve o noktada onun gözetimi altında bunu yapmaya devam ettim. Sonrasında <laughs> hani olaylar tabii ilerliyor, bir şeyler oluyor ve tabii ki de bir noktada hani sen büyüyorsun, hayatın değişiyor, zevklerin değişiyor ve o ilk başta birlikte ne bileyim bir amaçla başladığınız o arkadaşlığınızın o amacı kayboluyor. Ama o amaç kaybolmasına rağmen daha farklı şeyler paylaştığınız için birbirinizle arkadaşlığınız herkesle bitmiyor. Yani o zaman geniş böyle bir sürü insanla tanışmışsam o insanların on tanesiyle ben on yıldır hala tanışıyorum. Hala görüşüyorum, ediyorum, sohbet ediyorum yani. Yani böyle bir WhatsApp grubumuz var. İşte buraya geliyorum. Belli bir noktadan sonra o güven ortamını oluşturduktan sonra ki bu arada e, bu hikayeyi anlatıp anlatmama konusunda tam emin değilim ama ne kadar güven ortamı oluşturduğunuza inansanız bile aslında öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Çünkü orada gerçekten çok fazla güvendiğim ve gerçekten hani işte telefon numaramı verip işte böyle bir sohbet ettiğimiz vesaire falan bir insanla sonradan o insanın aslında asla öyle bir insan olmadığını, hani birçok konuda yalan söylediğini ve hani çok farklı bir hayatı olduğunu ve Bana söylediği, bize söylediği o insan olmadığını vesaire falan filan öğrenmiştim. Bir sürü insan arasında o bir tanesini göz ardı ettim gibi bir şey oldu o noktada. Hiçbir şey yapmadım yani. Hani dedim ki tamam. <laughs> Sonra kendisi gelip söylemişti zaten bana bunları. Çünkü hani bunu duymaya hakkım olduğunu vesaire. Hani o zamanlar çocuksu bir şeyle hani yalan söylediğini falan filan bir şeyler anlatmıştı. Hani bu şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden ne kadar hani ki ben bu insana gerçekten güvendim dediğim insanlardı. O yüzden yüzde yüz hiçbir şekilde hiçbir sosyal medya ve online ortamda kimseye güvenmemelisiniz ve güvenmeyin yani. Gerçek hayatta bile güvenmeyin yani bence hiçbir insana yüzde yüz. Her neyse, ama onun dışındaki insanlarla hani daha böyle gerçekten evet hani bu insanlara güveniyorum. Bunlar artık benim arkadaşım, hani sosyal medya arkadaşım ama arkadaşımlar şeklinde. Sonrasında artık hani yıllar geçti, ben üniversiteye başladım. İlk başta üniversiteye gittiğimde, şehir değiştirdiğimde işte yani daha doğrusu bir arkadaşımı görmek için şehir dışına çıktığımda orada yaşayan bir birisiyle, hani sosyal medyadan tanıştığım birisiyle tanıştım. İlk yüz yüze gelişim bu şekildeydi ve şeyim hani kim gelecek karşıma? Karşıma biri gelecek mi gerçekten? Gelmeyecek mi? Bilmiyorum da. Çok gergin bir an. Ettik. Sonra bir kişiyle daha falan tanıştım. Hani hepsi böyle ama bir iki saatlik öylesine oturmalar, sohbetler falan filandı. Bunlar içerisinde bu dediğim hani on kişilik bir grup olarak hala kaldık ettik dediğim insanlarla dışında, hani o insanların içerisinde ama ayrı olarak biz böyle bir üç arkadaş birazcık daha hani yakın ve daha fazla şey paylaştığım bir hani grubumuz daha var. Ve hani artık o insanlar böyle şey, annemler falan biliyor, hani böyle daha ciddi bir boyutta <laughs> olaylar yani artık eskisi gibi değil ve gerçekten o insanlar benim hayatımın bir parçası ve yakın arkadaşlarım ve çok sevdiğim insanlar şeklinde. İçlerinden bir tanesiyle yüz yüze görüştüm. Hatta bir gün geçirdik yani birlikte ama bir tanesiyle hiç görüşmedim. Hani görüntülü vesaire falan görüştük ama hani ne kadar görüntülü görüşsen de yüz yüze gelmek başka hissettiriyor, başka oluyor. Neyse bir gün biz plan yaptık. Geçen sene mi oldu bu olay? Emin değilim. Geçen seneydi büyük ihtimalle. Bir gün biz plan yaptık. Biz o hiç ben yüz yüze gelmediğim arkadaşım ve diğer arkadaşım onların evine gideceğiz. Onların şehrine gideceğim. Öncesinde hatta ben Eskişehir'e gittim. Günübirlik bir Eskişehir turu yaptım. Oradan onun yaşadığı şehre geçtim falan filan. Onun yaşadığı şehre trenle geçmiştim. Ve şey oldu hani akşam trenle vardım ben oraya. Diğer arkadaşım bir sonraki gün gelecekti. Bir sonraki gün sabah gelecekti sanırım.
Bir sonraki gün sabah gelecek. Ben ilk defa gidiyorum. O insanla ilk defa görüşeceğim. Ben böyle indim trenden ve şey farkındalığı geldi bana. Abi ben hani şu an bundan on yıl önce random sosyal medyada tanıştığım, Twitter'da tanıştığım bir insana güvendim. Şu an burada onun beni almasını bekliyorum. Tamam mı? Hani ama belki beni almayacak. <laughs> Hani tam biliyorum böyle bir şey olmayacağını. Çünkü hani yıllardır arkadaşmışız ve hani güveniyorum, görüntülü görüştük, ettik falan filan. Hani her şeye eminim. Ama yine de içime şöyle bir şey düştü. Abi ya gelmezse? <laughs> Anlıyor musun? Beni alacak mı buradan? Gerçekten aa öldüm. <laughs> Nasıl öldüm? Nasıl becerdim bunu ya? Yani gerçekten beni alacak mı oradan? Bilmiyorum. <laughs> Bekliyorum sadece ve şeydim hani hiç bilmediğim bir şehirdeyim. Beni almazsa ne yapacağımı da bilmiyorum. <laughs> Hani anlıyor musunuz? Tanıdığım hiç kimse yok orada. Ama tabii bu düşünceleri tabii yani kafamda dedim ki salak mısın Melisa yani? Tabii ki de gelip alacak seni. Sonuçta kaç yıldır tanıyorsun. Neyse ki çok şükür geldi aldı beni ve gerçekten hani öyle biri var. <laughs> Beni aldı. Ondan sonra onların evine gittik. Ben hala çok gerginim. Bu arada şöyle de bir şey var. Ben ilk bu insanlarla tanıştığımda liseye yeni başlamıştım. Hani şu noktada mezun, üniversiteden mezunum yani. Ve o arkadaşlarım da o zamanlar hani bu işte evine gittiğim arkadaşım dediğim kişinin ilk tanıştığımızda o da üniversiteye yeni başlamıştı sanırım ya da üniversite sınavına giriyordu. Tam emin değilim. Çocuğu var yani şu an. Ve hani her şeye hakimim. Çocuğunun doğumuna hakimim. İşte çocuğunu gördüm vesaire falan filan. Hani böyle büyük güven ortamları içerisinde gittim yani ben oraya. Ama yine de büyük bir güven ortamı içerisinde gitmiş olsam da orada beklerken böyle bir şey hissettim. Hani geliyor değil mi? Hani beni alacak değil mi? Gerçekten böyle birisi var değil mi? <laughs> Böyle bir paranoyak oldum yani. Böyle bir kafamda soru işaretleri bir oluştu. Dediğim gibi neyse sonradan arkadaşım geldi. Beni aldılar. Evlerine gittik. Böyle evinde oturuyorum. Yemek falan yedim. Çocuğunu sevdim. Böyle <laughs> çok saçma, çok değişik bir ortamdı yani. Ama ilk başta aşırı gergindim. O da gergindi. Ben de çok gergindim. Ve hani diğer arkadaşımız ikisi, ikimizi de birden görmüştü daha önce. O da yok. Hani o olsa o ikimize de biraz daha hakim ve daha önce bizi gördüğü vesaire vakit geçirdiği için daha farklı olabilirdi ama hani o da olmayınca ikimiz böyle kaldık yani. Çok komikti. Neyse ki şey yapabildik hani belli bir noktadan sonra alıştık. Ben ortama alıştım. Dedim ki hani artık kendine gelebilirsin bence. <laughs> Hani bu kadar abartacak bir şey yok.
Ben yine buraya geldim ya. Ben buraya gelmek istemiyordum ki. Neyse, böyle bir deneyim yaşadıktan sonra çok keyifli bir hafta sonu geçirdik. İşte bir sonraki gün diğer arkadaşımız geldi falan filan. Hani çok güzeldi. Ve sonrasında da işte bu geçen gün yaşadığımız o on yıl sonra tekrardan o on kişi aynı ortamda işte online olarak da olsa hani öyle bir görüntülü görüşerek böyle bir etkinlik yaptıktan sonra dedim ki hani ben gerçekten şanslıyım. Hani bu kadar şanslı olmaya da bilirdim. Çünkü hani o kadar kötü bir çağda, kötü bir ortamda, güvenemeyeceğim bir sürü insanın olduğu bir ortamda böyle insanlarla karşılaşmış olmak, böyle insanlara denk gelmiş olmak ve bizim bu arkadaşlığımızın ve hani bazılarıyla da olan dostluğumuzun hani şu noktaya gelebilmiş olması beni aşırı mutlu etti. Böyle çok duygulandım kendimi. O gün tekrardan on dört on beş yaşındaki ben gibi hissettim. Ve çok değişikti yani tekrardan öyle hissetmek. Ve dedim ki hani iyi ki zamanında böyle bir şey yapmışım. Bu demek değildir ki herkes aynı deneyimi yaşayacak. Yani bu kötü bir deneyim de olabilirdi. Çünkü şöyle söyleyeyim, hani konuştuğumuzda da fark ettik. O ortamda tanıştığımız her insan biz gibi değildi yani. Kötü ortamlara maruz kalan arkadaşlarımız da vardı. Hatta gerçekten bazı yaş olarak uygun olmayacak şeylerin yaşandığı, konuşulduğu ortamlara da maruz kalan insanlar vardı ve o yüzden ben hani şunu dile getiriyorum ki size herkese güvenilmemesi gerektiğini vesaire, hani bunun farkındalığının olması gerekiyor ve kesinlikle hani bence bir ebeveyn gözetimi altında eğer sosyal medyada birileriyle tanışıyorsanız, arkadaş oluyorsanız bu şekilde olması gerektiğine inanıyorum. Ama sonradan ben tabii ki de çok küçük bir yaşımda böyle bir deneyim kazandığım ve böyle bir ortamda olduğum için bu blog hesabımı açtığımda, nekomel olarak bir şeylere başladığımda artık insanlarla tanışmak, insanlarla sohbet etmek, insanlarla iletişim kurmak benim için daha kolay bir hal aldı. Ve daha hızlı gelişti yani hayatımda bir önceki evreme göre. Hani diğer blog hesaplarındaki insanlarla tanışmak çok keyifliydi. Çok güzel insanlarla tanıştım ve şu an çok sevdiğim insanlar yani hepsi. Böyle yani genel olarak bunu hayatımda var olan bir deneyim olması, bunun hayatımda olması, böyle bir şeyin hani online arkadaşlık, sosyal medya arkadaşlığı, hani uzaktaki bir insanla bir şeylerini paylaşıyor olmak, o uzaktaki insanın seni anlıyor olması, Yani birbirinize gösterdiğiniz sevgi, saygı, belli bir noktada işte destek vesaire falan filan. Hani o arkadaşlık ortamının ne kadar değerli bir şey olduğunu fark ettim ve böyle bir şeye sahip olduğum için çok mutluyum. Özellikle benim gibi karakteri olan insanlar için çok büyük bir nimet. Çünkü ben hani ortaokulda olsun, lisede olsun hani yine nispeten yani birazcık daha böyle hani ufaktan girişken biri olsam da çok fazla öyle birisi değilim yani. Hatta bir dönemimde neredeyse hiç öyle birisi değildim. Ve gerçekten o zamanlar zorlandığım, böyle yalnız hissettiğim noktalarda şey oluyordu. Hani bu insanlar var benim hayatımda. Evet, benden çok uzakta bir yerlerdeler ama beni anlıyorlar, beni işte tanıyorlar, benimle sohbet ediyorlar vesaire. Hani o eksikliği ve ihtiyacı oradan karşılıyordum sanırım. Özellikle bunu yetişkin, hani yetişkin online arkadaşlığı çok daha güzel bir şeymiş kesinlikle. Hani çocukken veya gençken, hani lisedeyken, gencim hala tabii ki de, niye öyle bir şey söylediysem. Hani lisedeyken o ergenlik döneminde diyeyim. O ergenlik dönemindekine göre yetişkin online arkadaşlığı çok daha güzel bir şeymiş. Bunu daha çok sevdim. Yani bunda hem kendin bir şeylerin kontrolünü yapabiliyorsun, kendi ortamının güvenini oluşturabiliyorsun, kendi sınırlarını çizebiliyorsun. Daha hani zorlanmıyorsun. Hangi ortamlardan kaçınman gerektiğini, hangi insanlardan, hangi davranışının yanlış olduğunu vesaire falan bildiğin için çok daha güzel oluyormuş. Hiç yapamadığım bir şey söyleyeceğim size. Şu an oyun oynadığım için e, bunu şey yapmak istedim. Hiç oyundan arkadaş edinmedim. Ve hiç oyundan arkadaş edinemiyorum yani. Edinemem. Ben o, ben insanlarla oyun oynamayı hiç sevmiyorum. Tanımadığım insanlarla oyun oynamaktan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü oyun ortamı benim için çok daha farklı bir oyun. O yüzden şey de yapmam. Farklı bir oyun mu dedim ben az önce? <laughs> Şey de yapmam mesela. Öyle oyunlar oynamam. Genellikle tek başıma oynayacağım oyunları tercih ederim her zaman. İnsanlarla oyunlarda muhatap olmaktan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü bence oyun ortamındaki insanların çok toksik olduğunu düşünüyorum. Ve çok fazla e, zorbalanmaya, işte aşağılanmaya vesaire böyle maruz kalabileceğimiz bir ortammış gibi hissettiriyor bana. Özellikle bir kadın olarak oyun oynamak. Ondan dolayı oyunda asla ama asla arkadaş edinmem. Hiçbir şekilde hani orada bu noktada gardımı asla indirmem. Yani çok netimdir yani bu konuda. Tek başıma böyle sakin sakin oyunumu oynarım. Hiç kimseyi de müdahale ettirmem yani oyunuma. Öyle. Bu bilgiyi vermek <laughs> istiyorum sadece şu an oyun oynadığım için. Sizin var mı sosyal medya arkadaşlarınız, online arkadaşlarınız, bir deneyiminiz ya da yaşadığınız bir şey? Saçma bir hikaye. Allah aşkına beni biri şuradan yukarı çıkarsın ya. Buradan nasıl gideceğim ben? <laughs> Ben oyunuma videoyu kapattıktan sonra da devam edebilirim. Artık gidiyorum.
Başka bir videoda görüşürüz. Sorduğum soruları cevaplayın ve kendinize iyi bakın. Bye.